Merhaba, kolay gelsin. Abi.
Evet, kebapçılar, köfteciler, ciğerciler, böbrekçiler, yürekçiler.
Hayatımda daha önce yemediğim yemeklerin ikinci serisini yapıyorum da.
Buyurun.
Gaziantep içli köfte ne kadar fiyatı?
otuz lira.
Tanesi. Ben bir tane alabilir miyim?
Alabilirsiniz tabii ki.
Bir tane verir misiniz?
Tabii efendim, ne demek, hemen derhal. Verelim efendim, verelim. Buyurun.
Daha önce yemediğim yemeklerin ikinci serisi. Urfa kebap ne kadar? Ekmek arası.
yüz lira.
yüz lira, tamamdır.
Evet.
Bir tane de ondan alayım.
Evet abi buyurun. Evet, bir tane ondan ver abi.
Hazırlanırken video çekebilir miyim?
Tabii orada hemen çek gelin.
Nerede abi? Ekmek arası atıversen abi. Porsiyon aynen. yüz lira dedilerdi.
Dürüm yapıyor.
Aynen yüz lira. Urfa hazırlanırken video çekecektim.
Bak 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 bak. Bak. Kebabın kralı burada, kebabın. Maşallah de. Bak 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 bak. Kebaba bak. Oh maşallah.
Dana kavurma. Cırtlak kebabı. Ciğer kuzu şiş. Abi hazırlıyor orada da. Abi biber koymasanız olur mu? Acı mı biberler?
Buyurun, afiyet olsun.
Teşekkürler. Arkadaşlar hayatımda ilk defa içli köfte yiyorum. Hayatımda yemedim. Yiyeceklerin ikinci serisi videosu bu. Gerçekten güzel, beğendim.
Evet, beyefendinin kebabı da geldi, dürüm kebabı. Göster, göster beni.
Gösterdim abi.
Arkadaşımın dürüm kebabı geldi, harika, Antep usulü. Buyurun beyefendi.
Teşekkür ederim. Bunu da arkadaşlar birazdan yiyeceğim.
yüz otuz, he, yüz otuz lira.
Tamamdır. Birazdan versem parasını videodan sonra.
Patron istiyor.
Tamamdır. Bir saniye.
Arkadaş gerçekten harika bir kebap yedi.
Parasını veriyorum.
YouTube'dan takip eder misiniz Murti T V?
Tabii. Ne senin? Yumurta mı?
Yumurta değil, Murti T V.
Murti.
Aynen. Şöyle yüz, şöyle de yüz elli. Aynen.
Üstü benim mi? Bahşiş mi?
He?
Üstü bahşiş mi?
Üstünü alayım ben de daha sonra şey yaparım.
Bahşiş ver bak. Allah güzel yap.
Tamam hadi başlıyorsun abi. Arkadaşlar bir dakika şöyle alayım ben de. Dışını o kadar çok beğenmedim ama içi gerçekten güzel. Şimdi Urfa kebabının tadına bakıyorum. Güzel, beğendim. Acılı olur diye ben acı sevmediğim için acısız yaptırdım. Urfa acısız. Porsiyonu iki yüz kırk lira. Gerçekten güzel. Bu videomun birinci serisinde ben kokoreç ile midyeyi beğenmedim asla.
Yoruma yazar mısınız yüz lira dürüm ne kadar? Ucuz mu pahalı mı? Çöp. Arkadaşlar çöpümü hiçbir zaman bırakmıyorum. Çöp atıyorum. Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Hayatımda yemedim yemeklerin ikinci video serisini yapıyorum da. Hayatımda daha önce macun da yemedim. Yapabilir misiniz bana?
Tabii ki kardeşim, bu şifalıdır. Osmanlı macunudur. Şifa var kardeşim içinde.
Doğrudur.
Bunu yemeyen hasta oluyor.
Tamamdır. Bu neli?
Bu elmalı kardeşim şöyle.
Elmalı.
Evet, bu elmalı.
Kırmızı neli?
Kırmızı çilekli. Bu çilekli. Çilekli kardeşim. Bu çilekli işte böyle göründüğü gibi.
Şifa mı hazırlıyorsun ustam?
Evet, şifa hazırlıyorum kardeşim. Şifa kaynağı bende. Evet efendim. Allı, güllü ballı. Evet, şifalı abla bak. Bakar mısın, şifalıdır ablam. Evet şöyle.
Arı bile gelmiş.
Evet efendim, böyle şifalıdır. Şifalı macun efendim. Evet, Osmanlı macunu buyurun.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı otuz T L kardeşim.
Tamamdır.
Şöyle buyurun.
Buyurun.
Tabii ki çok teşekkür ederim.
Para üstünü alayım.
Şöyle verelim.
Tamamdır.
Hemen paramızın üstünü verelim. Şifa olsun kardeşime. Her yerde bulunmaz efendim.
Tamamdır. Tamamdır.
Osmanlı torunuyuz biz. Abla Osmanlı torunları geldi. Evet, şöyle paramızın üstü kardeşim.
Tamamdır. Şöyle aldım.
Tamam.
Te YouTube'da YouTube'da yayınlayacağım Murti T V.
Anne şifalı. Senin çocukluğunda vardı. Tamam efendim.
Tamamdır. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Arkadaşlar tadına bakıyorum.
Ne gerek var anne?
Elmalı o kadar güzel değil. Çilekli güzel.
Say hey hey a a o.
Portakallı da güzel değil o kadar.
Pili yoktur onun.
Say ya.
Tek beğendiğim çilekliydi.
Say hey a a a. Efendim hey hey a a say say hey hey.
Tek beğenmediğim yanım insanın ağzının içine çok yapışıyor. Yapış yapış. Ne kadar yapış yapış olduğunu da artık siz düşünün. Yiyemedim. Şurada çöp kovası bulabilirsem onu atacağım. Arkadaşlar bıraktım. Şunu da şöyle düzelteyim. İçine atayım. Tamamdır. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hayatımda daha önce yemedim yemeklerin ikinci serisini yapıyorum da. Şırdanla mumbar yemedim ben daha önce. Şırdan ve mumbar fiyatlarınız nasıl? Hazırlanırken video çekebilir miyim?
Tabii ki.
Şırdan ne kadar?
Şuradan yüz.
yüz lira. Mumbar?
yüz otuz.
yüz otuz lira. Tamamdır.
Sen Fenerbahçelisin.
Aynen, Fenerbahçeliyim.
Şampiyonuz inşallah.
İnşallah.
Al bakalım. Bir buçuk al, iki tane bir al.
Teşekkür ederim abicim. Ayran da alabilir miyim bir tane?
Bu mumbar. Bu da şırdan. Arkadaşlar. altmış abla. Bu şırdan mıydı? Tamamdır. Biraz önce ben buna mumbar dedim, karıştırdım.
Hatay sofrası burası. Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Bu ne kadar güzel lezzet böyle ya.
Hoş geldiniz. Hatay sofrası burası. Al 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 al. Masada alıyoruz. Hoş geldiniz. Buyurun. Yöresel lezzetler burada efendim. Buyurun.
Abla çatal yok mu ya?
Hatay sofrası burası. Hoş geldiniz. Buyurun.
Tamam, gelip başka bir şey gelecek mi?
Teşekkür ederim.
Yöresel lezzetlerimiz burada efendim. Hatay sofrası burası. Siparişleri masada alıyoruz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Yok abi.
Hatay sofrası burası. Hoş geldiniz. Buyurun. Yöresel lezzetlerimiz burada. Siparişler masada efendim. Buyurun.
Çatalla beceremedim. Arkadaşlar güzel ama tuzu fazla sanki.
Hoş geldiniz. Hatay sofrası burası. Siparişler masada, buyurun. Hoş geldiniz. Yöresel lezzetler burada, buyurun.
Abla bir şey sorabilir miyim? Abla bir şey sorabilir miyim? Merak ettiğim için soruyorum sadece. Hani videodaydım da. Şimdi mumbar hani burada şırdan Hatay yazıyor da normal Adana'ya ait değil mi? Adana'dan geliyor. Anladım.
Hatay sofrası burası efendim. Masada sipariş alıyoruz. Yöresel lezzetlerimiz burada. Hoş geldiniz. Buyurun. Erzurum cağ kebabı, Hatay et döneri, içli sarmamız. Buyurun. Yöresel lezzetler burada. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Hatay sofrası burası. Yöresel lezzetler burada. Buyurun. Müsait efendim. Hatay sofrası burası.
yüz lira. Şırdan. Mumbar yüz otuz lira.
Hoş geldiniz. Hatay sofrası burası. Yöresel lezzetler burada. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Siparişleri masada alıyoruz efendim. Buyurun. Hatay sofrası burası. Buyurun. Hoş geldiniz.
O kadar güzel değil yani.
İsa ben çekeyim sana.
Daha fazla yiyemeyeceğim. Bütün Adana halkından özür diliyorum. Mumbarı ben beğenmedim. Midem kaldırmadı.
Hatay sofrası burası efendim. Siparişleri masada alıyoruz. Hoş geldiniz. Buyurun. Yöresel lezzetlerimiz burada. Yerlerimiz müsait efendim. Buyurun. Hoş geldiniz. Hatay sofrası burası efendim. Yöresel lezzetler burada.
Arkadaşlar şırdanı yedim fakat mumbarı beğenmedim. Kolay gelsin. Merhaba. Hayatımda denemedim. Yiyeceklerin, içeceklerin ikinci seri videosunu yapıyorum da. Ben bir tane egzotik alabilir miyim? Ne kadar fiyatları?
yirmi var, otuz var, kırk var.
yirmi küçük bardakta oluyor herhalde.
Evet, bunlar yirmi liralık. otuz var, kırk var. Küçük olsun.
otuzluk alayım o zaman ben.
Neli olsun?
Ha?
Neli olsun?
Egzotik olsun. Sadece egzotik. Tamamdır. Parasını birazdan çıkarıp vereyim ben. Kral şöyle parası otuz lira. Teşekkür ederim, bol kazançlar. Arkadaşlar biraz önce sordum. Egzotik ne demek diye. O da yaban mersin dedi.
Şöyle sö- söyleyeyim. Gerçekten çok güzel tadı. Arkadaşlar ben hayatımda hiç kağıt helva yemedim. Arasına kakaolu dondurma koydurdum. Sosuyla beraber. Bu şekilde. Tadına bakıyorum şimdi. Gayet güzel. Açıkçası ben beğendim. Arkadaşlar hayatımda daha önce yemediklerim arasında tahin de vardı. Ben biraz önce haşhaşçı ve susamcıya gittim. Oradan tahin aldım. yirmi lira. Küçük kaseye koydurdum. Kilosu yüz otuz lira. Ben tadımlık bakıyorum sadece video amaçlı. Açıkçası güzel değil. Beğenmedim. Alıp da yemeyeceklerim arasında bir tane daha eklendi. Kokoreç, midye, mumbar ve tahin. Bunları asla alıp yemem ben bir daha hayatımda. Arkadaşlar hayatımda yemediğim yiyecekler arasında İzmir bombası ve elmalı turta da vardı. Ben bunları Eşme'de aradım. Tatlıcılarda her yere sordum fakat bulamadım.
Arkadaşlar nereden bulabilirim? Yorumlara yazar mısınız? Her yeri aradım fakat bulamadım. Uşak'ta sushi aradım. Yemediklerim arasında sushi de vardı. Uşak'ta da bulamadım sushi. Sadece bu üçü kaldı. Dördüncü videoda bunları bulabilirsem bana yorumlarda bir destek olursanız yani mutlu edersiniz beni nereden bulabilirim diye. Teşekkür ederim benim videomu izlediğiniz için. Benim videom buraya kadardı. Böyle videolardan haberdar olmak için videomu beğenerek, yorum yaparak, bildirimleri açarak ve kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim.